Eskide bir gün şuradan buradan konuştuklarımızı hatırlıyorum. Güneşten ve dönencelerden ve kıyılara giden kimselerden. Yaz olsa neyse. Kar soluk bir gülüşün kefenini yırtıyor. Ve durgun bir suya dönüşmüş bir akşam beni kıskandırıyor. Eskimekten yassılmış bir tepenin hüznüyle hüzünleniyorum. Ki ellerimiz bu sırada hayatı ve ölümü andırıyor. Suyun akışı, kıyının ve sevincimin akışı nereye varıyor? Şimdi üstümüzden geçip ötelere giden bu kuşların adı ne? Sonra kuşların ve her şeyin ve aşkın adını kim veriyor? Kimdir, nerededir, var mıdır bütün bunların usta yazıcısı? Biliyor musun? Gitgide yaralanıyoruz şuradan buradan. Biliyor musun? Şimdi eskide, çok eskide, o dinlence yüzüyle dedemin en büyük haminnesi ağır ağır saçlarını tarıyor.